90 tane dişi erkek karışık. Dişiler tam damızlık, çok güzel maşallah. Kara gözlüler, kara kafalılar, full karalar. Şşt oğlum ne yapıyorsunuz lan? Merinos koç tam adamım benim maşallah. Pişt, pişt, ekip çıkalım dışarıya. Oğlum vallahi çete misiniz, mafya mısınız lan? Çık dışarıya. Pişt, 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 pişt. Haydi oğlum. Pişt, pişt. Bura bizim otluk. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Kış, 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 kış. Haydi gençler, haydi gençler, haydi gençler. Haydi gençler. Videoyu duraklatacağım biraz. Dişilerimiz çok güzel maşallah. Bunlar erkekler çoğunluğu merinos. Sakız kırmızı kuzular hep. Satacağım mı hepsini anne kuzuların?
Pişt, pişt, pişt. Ekip durun. Pişt, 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 pişt. Oğlum dur.
Ben çekek o ben maden suyu.
Getir anne getir.
Bir de çay suyu koyayım hemen.
Koy koy.
Çayla bir şeyler
Az daha çekeyim de millet ayanmayan görsün. Maşallah. Bunlar çoğunluğu 200-300 eşi bunları. Gelin lan. Bunlar da bizim. Kız gel buraya gel. İkiz eşleri. Maşallahları var. Oğlum yavaş yavaş oğlum yavaş lan yavaş lan. Trafik kazası olacak lan yavaş lan. Bu da bizim garibim. Annesi bunu sevmedi. Bunun annesi ille de Frans. İkiz doğum yaptı. Bunu sevmedi. Buna da biz baktık. Bu garibe. Kardeşi maşallah anne süt emdiğinden büyük. Kardeşi onun nerede? Kardeşi burada bir yerdedir şimdi. Şu boynuzlu da dişi bizim. Bayağı bir boynuzlu dişi kuzumuz var bizim. Maşallah. Bunlar tam koyun olacak kuzular. Dişiler. Şunu bakalım koç bırakacağız kendimize. İkiz eşi koç. Maşallah. Tam koyun olacak endamda kuzular. Şunlar falan da. Oğlum yıkın lan yıkın her tarafı yıkın ha. Yıkın parçalayın. Bitirin her yeri. Şimdi içeri salayım biraz yeter. Hem güzel bir güneşlediler iyi oldu. Maşallah şunlar falan da ikiz eşi.
Şu kuzumuz az bir yem sıkıştırması yapmış. Bir soda içirdik mi kendine gelecek. Yani hareketlerden hemen belli ediyor. Belli olmaz, çok sıkıştırdığı zaman da çatlama da yapıyor yani. Onun için hemen önlemimizi alacağız. Oğlum akşama ne yiyeceksiniz? İçeride otluklar dolu lan. Biraz yoncaları bu şekilde ıslıyoruz. Az bir şey yaprakları şimdi şu kuru verdiğimiz zaman dikkatimizi çekti hemen kuzular altına çekiyor kuru. Ondan sonra bir de saplarını yemiyorlar. Yoncalar biraz ziyan oluyor. Ama az bir şey üstüne böyle bir su gezindiriyoruz. Şimdi bak. Yumuşacık. Yumuşacık oldu. İçeride misal kuru yoncalar var. Takır takır bak. Şunlar kurumamış olanlar zaten belli hareketlerini. Bunlara bak. Elimizle bile sıkıştırıyoruz. Kuzular yiyor o zaman. Fazla ziyan yapmıyorlar. Haydi ekip haydi. Haydi girelim içeriye. Maşallah küpeli. Küpeli beyazlarımız var. Onların anneleri de beyaz. Sürekli beyaz atıyor onlar. Yavrularında. Yavaş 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 yavaş.